Türkiye iki bin yirmi üç seçimlerine adım adım ilerliyor. Yüzyılın seçimi olacak bu seçimde Cumhur İttifakı kampanyaya start vermeye hazırlanırken Millet İttifakı ortak aday belirlemeye çalışıyor. Bu kritik seçimlerin hiç kuşkusuz kilidi gençlerin elinde. İktidarda muhalefet de stratejilerini ilk kez oy kullanacak gençlere göre belirliyor. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi İlk Evim ve İlk İş Yerim'de gençlere kontenjan ayrılması bu adımlardan biriydi. Yurt kapasitelerinin genişlemesi, öğrenci beslenme desteğinin bin sekiz yüz T L'ye çıkarılması ve bu yıl fiyatlarda artış yapılmaması gibi hükümetin hemen her alanda gençleri gözettiğini görüyoruz. Seçim yaklaştıkça benzer adımlarla çok sık karşılaşacağız. İlk kez oy kullanacakların dikkat çeken ve iktidarı da zorlayacak bir özelliği var. Onlar yirmi yıllık AK Parti iktidarı dışında bir yönetim görmedi. Yani iktidarın en çok mental yorgunluğunu hissedeceği kesim ilk kez oy kullanacak gençler olacak. Son yıllardaki ekonomik sorunlar da en çok onların hayallerini etkiliyor. Muhalif çevrelerin ekonomi üzerinden sosyal medyada yaptıkları eleştirilerin ilk alıcısı da gençler. yüzde birin bile kazananı belirleyeceği yüzyılın seçimlerinde ilk defa oy kullanacak gençlerin sayısı altı milyon. AK Parti iktidarının geleceği işte bu altı milyon oydan ne kadarını alacağına bağlı desek abartmış olmayız. otuz bir Mart iki bin on dokuzda seçmenlerin yüzde sekizini ilk kez oy kullanan gençler oluşturmuştu. Bu seçimlerde iktidar sosyal medyayı iyi kullanamadığı için genç seçmenlerden yeterli desteği alamadı. H D P'nin de desteğiyle İstanbul ve Ankara dahil büyük şehirlerde Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'na karşı başarı elde etmişti. Millet İttifakı ülkenin en büyük üçüncü şehri İzmir'i elinde tutmaya devam ederken Adana, Antalya ve Mersin gibi diğer büyük şehirleri de kazandı. Bu tabloda toplam seçmen içinde yüzde sekiz paya sahip gençlerin tercihin belirleyici olduğu kesin. Bu yüzden AK Parti son yıllarda gençlere yönelik projelere, teşviklere büyük önem veriyor. Hemen her düzenlemede gençler için bir başlık açıldığını görüyoruz. Anketlerse bu analizin hala geçerli olduğunu söylüyor. Gençler çoğunlukla muhalefet partilerinden yana oyunu kullanma eğiliminde. Bu gerçek karşısında AK Parti ise son yıllarda gençlere yönelik önemli adımlar atıyor. Böylelikle öğrencileri sevindirecek haberler de peş peşe açıklanmaya başladı. Bu yıl yurt ücretleri sabit kaldı, zam yapılmadı. Ayrıca öğrencilerin günlük beslenme ücreti yirmi beş liradan altmış liraya çıkartıldı. Öğrencilere aylık bin sekiz yüz lira beslenme ücreti verilecek. Gençleri en çok sevindiren haberse hiç kuşkusuz K Y K borçlarındaki faizlerin silinmesi, sadece ana paranın ödenmesi haberi oldu. Tarihin en büyük sosyal konut projesinde ilk defa gençlere ayrı bir kontenjan ayrıldı. Gençlere erken yaşta ev veya arsa sahibi olma şansı tanındı. Halk kütüphaneleri çoğaltıldı. Öğrencilerin ihtiyacı olan kitaplara erişimleri kolaylaştırıldı. E-Devlet'ten kolayca başvurulan kırtasiye yardımıyla binlerce öğrenciye eğitim desteği sağlandı. Millet Bahçesi projeleriyle gençlere daha yeşil bir dünya bırakılmaya da gayret gösteriliyor. AK Parti Gençlik Kolları ilk kez oy kullanacak seçmenin yoğunlaştığı ilçelerde çalışma başlatacak. Nüfusu yüz binin üzerindeki gençler için özel çalışmalar yapılacak. Kampüse Hoş Geldin kampanyası yoğunlaşacak.
iki yüz yedi üniversite önünde AK Parti teşkilatları standlar açacak. Lise son sınıf öğrencileri için de ev ziyaretleri yapılacak. Yani gençlerle buluşmalar artırılacak. Erdoğan son bir buçuk yılda yirmi üç kez gençlerle bir araya geldi. Haziran iki bin yirmi üç seçimlerine kadar da en az on gençlik buluşması daha gerçekleştirilecek. Gençlerin AK Parti'ye niçin oy vermesi gerektiği, eski Türkiye'nin nasıl olduğu ve iki bin yirmi üçün önemi anlatılacak. AK Parti Merkez Yürütme Kurulu beş Ekim Çarşamba günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak. Erdoğan yol haritasını kamuoyuyla paylaşacak. iki bin yirmi üç vizyonunu ortaya koyacak ve Türkiye'nin ikinci yüzyılına vurgu yapacak. Seçim beyannamesini de şekillendirecek bu vizyon belgesinde gençlere yönelik önemli adımların da olacağı konuşuluyor. Bu sefer sandığın kilidi hiç olmadığı kadar genç seçmenin elinde. Erdoğan ve rakibi arasındaki makas daraldıkça bu kilit çok daha önemli hale gelecek. Gençleri kim ikna ederse ipi o göğüsleyecek desek yanlış olmaz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.